Gözyaşımda saklısın, ağlayamam ben. Düşeceksin sanırım kirpiklerimden. Damarımda kan olup dolaşıyorken beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Damarımda kan olup dolaşıyorken beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Git, mutlu olacaksan beni düşünme. Sen iyi bak kendine, beni dert etme. Ablam var oldu mi sevgili güzel takipçilerim? Köyümden, köyümden güzellikler, günaydınlar, günaydınlar. Kızım gelecek. Basit bir masa hazırlayacaktım. İş yapmaya gidecektik. Karşıya yine gideceğiz. Fındıklık keseceğiz, selekleyeceğiz. Aradılar beni geliyoruz diye. Neyse iptal ettik. Şimdi onlar gelecek diye daha çok bir şey yapacağım. Patates şey kızartacağım. Biber. Bahçeye indim. Şu biberlerden bir yaz boyu hiç biber almadık. Anca oldu sevgili dostlarım, anca. Aha. Anca oldu onlar da. Aha. Anda bir tane daha. Aha. Hepsini alalım. Bundan sonra daha durmazlar. Hı hı.
Aha. Azıcık buraya bakın. 4 tane var bir biberde. Bir tane almadık. O kadar uğraştık ya, biber kızartması yemedik yaz boyu. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kırmızılar da alalım. Onlar da çok lezzetli oluyorlar. Hı hı, İyi ablam, marullar gayet güzel. Soğan da aldım. Onları da dikeyim buraya. Hepsi bir arada olsun. Ramazan'da geldim mi yeriz. Bunları ben alayım, ablama bırakmayayım. Keşke azıcık daha büyük edek getirseydim. Olmadı. Dondurucuya atardım. Bunlar güzel yeniyor, kızarmaya çıkarıyorsun dondurucudan da. Oha, buna baksanıza. Anca oldu. Hiç olmadı hiç. Ben hiç bu kadar da olduğunu bilmiyordum. Ablam çok var onlarda dedi ama bu kadar da olduğunu bilmiyordum. Ben küçücük bir şey aldım. Süzgeç aldım geldim. Şimdi gideyim. Yine gelirim. Bak buna bakın. Otların arasında Allah'ım Allah'ım. <clears throat> Şurada da var. Bunları ihmal etmeyeceğim. Gelip toplayacağım. Evet. Öyle. Şimdi burada kafulların arasından çekiyoruz. Aa, şu üzüm de çok güzel var. Allah'ım. Onu toplamalıyız. Malıyım. Aha. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Siz göre ki size gösteremiyorumdur. Görünmüyordur. Onu toplamalıyım. Oh! Kayana da yapardım aslında. Çocuklar kayana yer. Şu ben şeyi alayım. Bir de kayana yapayım. Yer çocuklar. Azıcık bir tanecik yaparım ben de. Hiç kalmasın. Hı. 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 Güzel. Yeter. Yeter bu kadar. Tam bir tavalık yaparım. Hı. Hı.
Yola çıktık. Yola çıktık. Gidiyoruz eve şimdi. Evet. Evet. Aha. Aha. Buraya bakın, parlıyorlar. İnanamıyorum. Hiç almadık. Bir yaz boyu toplamadık. Ey Allah'ım. Sonbaharda güneş de vurdu. Yağmur da yağdı, oldular işte. Odun yığınlarımız. Oo, hep öyle. Evet. Evet. Aha. Aha. Evet. Girelim gene şimdi eve. Evet. Halalar evimize geldik. Motorumu koydum buraya. Abim biletecek onu. Evet. Yol ver dağlar, yol ver bana. Ömrümün uzun yolu. Geçip gitsem yare doğru. Gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Karlı dağından esmedim. Şunu niye içiyorum biliyor musunuz şimdi? Sabahleyin ben çay demledim, masayı hazırladım, ekmek kızarttım, kızım aradı geliyoruz diye. Mide aç karnı koruyucu ilacı içtim. Bir aralar midem biraz şey iyi değil. Yemek yiyemiyorum diye kazı gitsin. Onu içtiğim için dedim ki ablama ben azıcık bir şey atıştırayım. Onun için bir iki bir şeycik yedim. Şimdi de çayımı içeyim. Onlar geldim devam edeceğim. Burada şey var. Bu arkada dursun. Buraları akşam o kadar güzel temizleyip yattım ki. Ne siz görün ne ben anlatayım. Ay doğar bedir Allah. Vay le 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 le, vay le le <clears throat> le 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 le, vay le le vay. Bu sevda nedir Allah? Uyanman can kurban.
Ya benim muradım ver. Bir sürü topladık ama son zamanın salatalarım iyice hep şalak oluyor. Aslında çöpe gidecekler ama yine de bakacağım. Vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ya beni öldür Allah, uyanman can kurban. Da. Tereyağından süzmeli yumurta kavuralım. Hazırlayalım bakır sahanımızda. Öbür bakır sahanlarımızı kalaylatmaya verdim. Yemek koydu üstüne, bakır tenceresine, bakır tenceresine, bakır tenceresine. Ayşem gel konuşalım mutfak penceresine, mutfak penceresine. Giydim endarenin dalları açık yaga. Nerede ablacığım? Sen değil Selva. Çok yaktı canlarımı, camlardan baka baka, camlardan baka baka. Elimdeki inceyi elimle dokuyayım. Verin beni mektebe, Ayşem'le okuyayım, Ayşem'le okuyayım. Verin beni mektebe, Ayşem'le okuyayım, Ayşem'le okuyayım. Evet. Islak koyulmaz ama bir şey bulup kurutamadım. Bu kadar yeter. Zehra seviyor. Bırak yemez. Şimdi ıslak biraz koydum. Kıçırdayabilir ama üstünü kapatacağım. Hiç de kıçırdayamayacak. Aha.
Evet. Şimdi ne kaldı? Kayana. Kayana hazırlığımız var şimdi. O kadar çok kap alıyorum ki böyle plastik leğen kap bir tane yok piyasada. Birinde tohum, birinde fındık, birinde biber tohumu, birinde salatalık tohumu. Birinde fındıklar seçilmiş, birinde fındıklar seçilmemiş. Öyle yani. Dene yapacağım hocam. Vallahi o ne yapın da başaracağım, yapacağım. Beyaz unumuz yok. Beyaz unumuz yok. Erzincan'dan bir un almıştım. Tamamıyla organik un. Buğday unu. Hiç el değmemiş. Bakalım bakalım onda. Ha, bu da yeter zaten. Bu bile çok. Süt yok. Suyla yapacağım. İşte tabakta kayan hamuru olur mu? Olur. Başaracağım. Zorlukları severim. Şimdi buna 3 tane yumurta koyacağım. Yumurta da yemiş olacak çocuklar. Şimdi şuna bir de bahçemizden şimdi koparıp aldığımız maydanozumuzu koyuyoruz. De şimdi buna şimdi bahçemizden koparıp aldım. Maydanozumuzu koyuyoruz. Çok maydanozlu yapacağım ben.
Buna biraz tuz. Tuzumuz da organik erizinde. Tuzu. Tutturduk bir organik gidiyoruz. Ey gidi annemin zamanı, ey gidi annemin babaannemin zamanı. Hep onlar yerdiler. Organik ismini verileceğini ona bilmezler ki yıllar sonra ne bilecekler. Ey gidi. Kurban olam suna boya kız halayı, yandan oyna, yandan oyna, yandan oyna kız halayı, yandan oyna. Azıcık daha sulayacağım onu. Kader uzaklara, gözümü dalayım. Onun da benim gibi yüreği yanayım. Her kapı çaldığında yar geldi sanayım. Ben onu unutmadım, o beni anayım. Yâre selam söyleyeyim, gurbet elin kuşları. Sildi mi, kuruttu mu? Yağımız da Çanakkale'den geldi. Aslında tereyağı koyabilirdim ona. Ne temiz bu, dökeyim onu geri. Yumurta gibi kırmaz gibi bir şey oluyor. Onun için buna yağ, tereyağı koyacağım.
Böyle de kayana hiç görmemişsinizdir. Hiç kayana yapıyorum da tereyağına yapacağım.
Nedir o?
Kayana çok azıcık bir yani. Babana seviyor ya.
Ha.
Yumurta çok koydum. Bir kaşık şey. Un. Evet.
Güzel değil mi?
Kilosu 100 lira mı zeytinin?
125 oldu.
Karanın.
İkisinde 150 var, seçilmiş irisi. O zaman bundan alırım bir şey.
Özel çiftlikte 85 mi ne verdi? İnce it demek.
O Zeynep buna gelecek güzel ya. Bana gene gider alır biraz. Gene zeytinyağımız yok mu?
Normal yok da şey var.
Gidelim de gel bugün arabada.
Ama onu kullanıyoruz da.
E yazıktır ona.
Ne kadar yemek yapar ki bize ama bir yandım çek. Akşam olur, sabah olur, yer gelmez. Sanırım ki beklediğimi bilmez. Gelmez yavrum, gelmez gülüm, gelmez canım ah gelmez. Gelmez yavrum, gelmez gülüm. Allah'ım biberler sardı esetten. Toplayalım onları da koyalım dolaba, dondurucuya. Kuzu yeni kızarması. Bunları yiyemezsin sen. Yiyemeyiz biz. Ben 3 defa yiyeceğim, 3 gün yiyeceğim, sen kaç gün?
İşte o gibi oluyor. Sen ağzın çarçar çarçar.
Hayır, hayır.
Oldu mu oluyor? Ne oldu?
Ne o ne? E abi oldu sonbaharda yağmur yağdı güneş vurdu diye. Güneş vurmasaydı ne olacaktı?
E işte oluyor diyorum sana o kadar ıslattık uğraştık.
Ama Evet, oldu mu onun için olmuyor işte.
Yok yok.
Fuzuli ıslatma beni şeye sokma bir daha.
İklim, iklim, iklim.
Güneşten şimdi bir de yağmurdan. Evet.
<coughs> Akşam olur, sabah olur, yal gelmez. Bunu da süzme kavuracağız. Bu kayana. Kısık ateşe aldım onu kısık kısık pişsin diye. Biberlerimiz. Ve sevgili dostlar, videomuz 20 dakikayı geçti. Kesinlikle paylaşılmayacak. İnşallah paylaşılır. Böyle videolar bir günde paylaşılmayı. Bir gün bekliyorlar, bir günde paylaşılmayı. Yani şimdi paylaşacağım onu. Düşünün ki yarın akşama, öğleyine anca paylaşır. Belki de akşama paylaşılmıyor. En güzel, en derin, en samimi, en yürekten sevgilerimle. Hepinizi canı gönülden dostça ve hoşça selamlıyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın. Beni izlemeyi, videolarımı beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu size maddi manevi bir külfet değildir.